Çin uzay keşfinde yeni bir sayfa açıyor. Ülkenin derin uzay keşif laboratuvarı gelecek yıllarda gerçekleştirmeyi planladığı iddialı misyonları paylaştı. Çin'in ilk adımı Mars'tan toprak örneklerini getirmek olacak. Tianwen üç misyonu iki bin yirmi sekizde fırlatılacak ve kızıl gezegende geçmiş veya şimdiki yaşam belirtilerini arayacak. Bu görev Çin'in Mars'ta kalıcı bir bilimsel varlık kurma stratejisinin de önemli bir parçası. Bir sonraki duraksa Jüpiter sistemi. Tianwen dört iki bin yirmi dokuzda yola çıkacak ve Jüpiter'in uydusu Callisto'nun yörüngesine girecek. Bilim insanları bu buzlu uydunun altında gizlenmiş bir okyanus olabileceğini düşünüyor. Çin iki bin otuz yılında dünya üzerinde bir yaşanabilir gezegen simülasyonu laboratuvarı kuracak. Bu tesis uzak gezegenlerdeki koşulları taklit ederek yaşamın hangi ortamlarda gelişebileceğine dair kritik veriler sağlayacak. iki bin otuz üçte ise Venüs'e özel bir görev düzenlenecek. Bu misyonla gezegenin zehirli atmosferinden parçacıklar toplanacak ve dünyaya getirilecek. Amaç Venüs'ün aşırı koşullarında mikrobiyal yaşam izlerini aramak. Çin iki bin otuz sekize kadar Mars'ta kalıcı bir araştırma istasyonu kurmayı planlıyor. Bu üs kızıl gezegende kaynak kullanımı ve uzun vadeli biyolojik araştırmalar yapacak. Ancak şimdilik insanlı bir misyon ön-, öngörülmüyor. Belki de en iddialı plan Neptün ve uydusu Triton'a nükleer enerjili bir uzay aracı göndermek. Triton'un yüzey altı okyanuslara sahip olabileceği düşünülüyor. Ancak bu görev Çin'in derin uzay nükleer teknolojisinin büyük bir sıçrama yapmasını gerektiriyor.